Merhabalar. İzleyicilerden gelen talepler üzerine teknemizi tanıtım amacıyla küçük bir video hazırladık. Yine amatörlüğümüzü bağışlayın lütfen. Teknemizin dıştan görünüşü geniş bir havuzlukla zaten bizi karşılıyor. Geniş oturma minderleri ve bu minderlerin de altında geniş saklama bölümleri bütün eşyalarımızı alabilecek durumda. Teknemizi alırken tik yaptıramamıştık. Herhalde daha sonra tik yaptırmayı başardığımızda daha da güzel hale gelecek. Görünümü bizi çok etkilemişti. Geniş havuzluğunda 6 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir pozisyon olması nedeniyle bu tekneyi tercih ettik. Kaptan koltuğunu daha önceki modellerde sabit olduğunu görmüştük. Burada 2 adet braketle katlanabilir hale getirilmiş. Bu kokpitimizde devir sayacı, benzin göstergesi, yağ göstergesi, işte tatlı su göstergeleri var. Sigortaların hepsi otomatik sigorta. Sol tarafta çekmece bir lavabomuz var. Geniş pencerelerle çok ferah bir görünüm sağlanıyor. Tek cam. Ön camımız tek cam. Bu da bir modern bir görünüm sağladığını düşünüyoruz. Tek göz bir ocağımız var. Yine bir adet bataryamız var. Deniz suyu alamıyoruz. Sadece tatlı su bataryamız var. Depomuzdan kullanıyoruz. 90 litrelik bir marin buzdolabımız var. Yani bu tarz bir tekneye göre oldukça yeterli. İlave buzluklarımız da zaten var. Uzun seyirlerde kullanabileceğimiz şekilde.
Kamaramız içerisinde sadece yatak bölümü var. Daha önceki modellerde tuvalet de bu kamaranın içerisindeydi. Genişçe bir kamara. Yani iki kişi çok çok rahatlıkla yatabiliyor. Ve yan taraftaki lumbozlar da geniş olması aydınlık ve ferah bir görünüm sağlıyor. Üstte de 50'ye 50 bir hatch'imiz var. Yani acil durumlarda hatch'ten de kamaranın tahliyesi mümkün. Sancak tarafta küçük bir de tuvaletimiz var. Bu modele göre, bu tarz bir tekneye, bu ebatlardaki bir tekneye göre oldukça ferah sayılabilecek bir tuvaletimiz var. Manuel tuvaletimiz var. Zaten tecrübesine inandığımız, güvendiğimiz denizci dostlarımız bize manuel tuvalet almamızı önermişlerdi. Çünkü teknede ne kadar elektrikli alet varsa o kadar sorun olma ihtimali var. Yan yürüme yollarımız biraz dar. Ön tarafa geçerken biraz zorlanıyoruz. Evet, burada ön tarafta bir ırgatımız var. Altılık bir zincirimiz mevcut. Üstte güneş panellerimiz var, 2 adet. Bu 2 adet güneş paneliyle buzdolabımız ve diğer elektriğe ihtiyaç duyan bütün aletlerimizin enerji ihtiyacını karşılayabiliyoruz. Şu ana kadar bir sorun yaşamadık. Ön taraftan biz tonozla bağlıyız. Marinadaki tonoza, tonoz halatıyla bağlıyız. Bu da işte ırgatımız. 50 metrelik bir zincirimiz var. Bilmiyorum yeterli olacak mı? Uzun seyirlerde birlikte test ederiz. Evet, hatch'imiz burada görünüyor. Yine bu tarz, bu ebattaki bir tekne için 50'ye 50 hatch gayet başarılı ve işlevsel.
Geniş bir platformumuz var. Bu platform tekneye giriş çıkışta bize büyük kolaylık sağlıyor. Burada yüzme merdivenimiz var. Burada da bir duşumuz var. Bu da teknemizin dıştan görünümü. Daha temizken çekmek isterdik ama malum kış şartları, teknemiz çok temiz değil. Biraz da teknemizin adından bahsedeyim. Zade ismi aile bireylerimizin isimlerinin baş harflerinden oluşmakta. Kızım Zeynep, oğlumun adı Ata, gelinimizin adı Ahser, eşimin adı Duygun ve benim adım Engin. Teknemizi Sığacık'ta bulunan Teos Yatçılık'tan satın aldık. Tavsiye üzerine satın aldık. Firma sahibi Uğur Bey'e bu konuda müteşekkiriz. Gereken kolaylığı bize gösterdi. Tekne sahibi olmamıza sebep oldu. 35 bin liraya biz o zaman bunu satın almıştık. Fakat KDV oranı %1'den biz aldıktan sonra %18'e çıktı. Bu nedenle fiyatlar biraz daha yukarılara çıktığını düşünüyorum. Biz standart donanıma ilave buzdolabı aldık. Güneş panelleri, invertör 220'ye çeviriyoruz. Bunun gibi bir takım ilave donanımlar yaptırdık. Fiyatlar yüksek malum. Ekonomik durumlar. Herkesin tekne sahibi olma arzusunun gerçekleştiği bir dünya. Biz de çok istemiştik. En başta bir yelkenli tekne sahibi olmayı çok istemiştik. Ama izlediğim bir videoda, onları da burada anmak istiyorum. My Floki. Bu ailenin bir videosunu izlemiştik. Onlar da yelkenli alma arzuları var. Fakat ulaşamayıp hayallerini revize etmişler ve Rota'nın kardeş markası Neta tekneye sahip olmuşlar. Bu bizde yeni bir fikrin gelişmesine neden oldu. Niye biz de böyle yapmıyoruz dedik ve yola çıktık. Niyetiniz eğer ciddiyse bu hedefinize de ulaşmanıza bir adım olmuş oluyor. Teknemiz her ne kadar rota 6.60 olsa da tam boyu 7.50. 29 beygirlik bir Yanmar motor var. Motorun performansından memnunum. Daha fazla bir sürat de zaten bu teknelerden çok beklenmiyor. Yakıt performansı çok iyi. Bu yaz ilk uzun seyirlerimizi yapmaya başlayacağız inşallah. Planlarımızı yapıyoruz. İlk uzun seyrimizi Samos'a yapmayı düşünüyoruz. Daha sonra yaza emekli oluyoruz. Önce Samos, daha sonra Eylül ya da Ekim aylarında Göcek'e kadar, Fethiye'ye kadar gitmeyi planlıyoruz. Bununla ilgili şimdiden hazırlıklarımıza başladık. Hepinize hayallerinize ulaşabileceğiniz günler diliyorum. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.